yirminci sözün ikinci makamının devamı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hem mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam taht-ı Belkıs'ı yanına celbetmek için vezirlerinden bir alimi ilmi celp dedi. Gözünüzü açıp kapayıncaya kadar sizin yanınızda o tahtı hazır ederim olan hadise-i harikaya delalet eden şu ayet. قَالَ الَّذ۪ينَ اِنَّهُ اِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ اَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ فَلَمَّا رَأَوْهُ مُسْتَقَرًّا عِنْدَهُ. Yani semavi kitapların esrarına vakıf bir alim, sen daha gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Neml suresi kırkıncı ayet. İlahir işaret ediyor ki uzak mesafelerden eşyayı aynen veya sureten ihzar etmek mümkündür. Hem vakidir ki risaletiyle beraber saltanatla müşerref olan Hazreti Süleyman Aleyhisselam hem masumiyetine hem de adaletine medar olmak için pek geniş olan Aktar memleketine bizzat zahmetsiz muttali olmak ve raiyetinin ahvalini görmek ve dertlerini işitmek bir mucize suretinde Cenab-ı Hak ihsan etmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'a itimat edip Süleyman Aleyhisselam'ın lisan-ı ismetiyle istediği gibi o da lisan-ı istidadıyla Cenab-ı Hak'tan istese ve kavanin-i adetine ve inayetine tevfik hareket etse ona dünya bir şehir hükmüne geçebilir. Demek Taht-ı Belkıs Yemen'deyken Şam'da aynıyla veyahut suretiyle hazır olmuştur, görülmüştür. Elbette taht etrafındaki adamların suretleriyle beraber sesleri de işitilmiştir. İşte uzak, uzak mesafede celb-i surete ve savta haşmetli bir surette işaret ediyor ve manen diyor: Ey ehli saltanat, adalet-i tamme yapmak isterseniz Süleyman vari Ruh-u zemini etrafıyla görmeye ve anlamaya çalışınız. Çünkü bir hakim adalet pişe, bir padişah raiyetperver, aktar memleketine her istediği vakit muttali olmak derecesine çıkmakla mesuliyet-i maneviyeden kurtulur veyahut tam adalet yapabilir. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan remziyle manen diyor ki, Ey Beni Adem! Madem bir abdime geniş bir mülk ve o geniş mülkünde adalet-i tamme yapmak için ahval ve vukuat-ı zemine bizzat ıttila veriyorum ve madem her bir insana fıtraten zemine bir halife olmak kabiliyeti vermişim, elbette o kabiliyete göre ruh-u zemini görecek ve bakacak, anlayacak istidadını dahi vermesini hikmetim iktiza ettiğinden vermişim. Şahsen o noktaya yetişmezse de neven yetişebilir. Maddeden erişemese de ehli velayet misülü manen erişebilir. Öyleyse şu azim nimetten istifade edebilirsiniz. Haydi göreyim sizi, vazife-i ubudiyetinizi unutmamak şartıyla öyle çalışınız ki ruh-u zemini her tarafı her birinize görülen ve her köşesinde sesleri size işittiren bir bahçeye çeviriniz. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqihi ve ileyhi nüşûr. Üzerinizde gezi, üzerinde gezin ve Allah'ın verdiği rızıktan yiyin diye yeryüzünü sizin emrinize veren O'dur. Sonra dönüşünüz de yine O'nadır. Mülk Suresi on beşinci ayet. De ki, ferman-ı Rabbayı, Rabbani'yi dinleyiniz. İşte beşerin nazik sanatlarından olan celb-i suret ve sarfların çok ilerisindeki nihayet hududunu, hududunu şu ayet remzen gösteriyor ve teşviki işmam ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.